Merhaba. Bursa Yenişehir'deki arazimizdeyiz. Yaklaşık burası 40 dönüm. Kapya biberi ektik. Şu anda sulama devam ediyor. Yaklaşık 7 gün önce FN7 kullandık burada. İbrahim abinin de hani telkinleriyle ve onun hazırladığı bir reçeteyle beraber burada FN7'yi kullanmaya başladık. Geçen hafta aslında çok fazla bir çiçeklenme yoktu ve boylar çok küçüktü. Yaklaşık bunun yarısı kadar falandı. Ama FN7'yi verdikten sonra hem yapraklarda hem çiçeklenme, döllenme, bunun yanında meyvelerde de çok büyük farklılıklar oluştu. Mesela şöyle bakalım, inceleyelim, kontrol edelim. Zaten meyveler şu şekilde görülüyor. Evet, bizim bitkilerde yaprak altında olduğu için biraz daha görünmesi biraz zor oluyor ama şu anda yaklaşık her bir dalda, yani abartısız her bir fidede yaklaşık 100'e yakın çiçek var. Şöyle tomurcuklar, çiçekler, yani şöyle zaten görülebilir. Şurada çok daha küçükler, her taraftan patlamış durumda. Ve alt tarafta meyveler başlamış büyümeye. Yani bütün sıralarda müthiş bir meyve dökmeye başladı. Ve FN7 kullandığımız bu bölgede özellikle şu büyüklükte, şöyle göstereyim. Yani şu büyüklükte, daha da büyükler var. Müthiş bir verime başladık. Şöyle. FN7 <clears throat> mükemmel sonuçlar vermeye başladı. Şu anda tekrar devam ediyoruz. Karışıma ve FN7 vermeye devam ediyoruz. İlk haftada bu şekilde olduğuna göre yani 40 dönüm arazide çok büyük bir umut vermeye başladı bize. Bunu yapanlardan da, bize tanıtanlardan da Allah razı olsun.
Şöyle gösterelim meyvelerimizi. Yani sıra sıra gidersek, yani bitki büyüdüğü için meyveler hemen görünmüyor ama yani sonuçlar mükemmel. Halil İbrahim abi ve ekibine çok teşekkür ederim. Müthiş bir iş yapmışlar. Ve bize desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler.